Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şimdiye kadar hiç görmediğiniz değişik bir lif örneğiyle sizlerin karşısına geldim. Ben bu lifim için dört renk ip kullandım. bir buçuk milimetrik tığ kullandım. Siz tığınızı kendi elinize göre ayarlayabilirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Şimdi lifimizin yapılışına geçelim. İpimizi alıyoruz. Beyaz ipimizi çapraz yaptık. İpimizi çektik. Fıstık yapıyoruz. Şimdi yirmi dört tane fıstık yapıp tekrar gelelim. yirmi dört tane fıstık yaptık. Birinci sıramızda on tane üçlü fıstık yaptık. Şimdi burada dört tane pembe ipimizle pembe ipimizi alıyoruz. Burada şimdi dört tane pembe yapacağız. on tane beyaz yapacağız. Birinci sıramızı yapıp tekrar gelelim. İkinci sıramızda yedi tane beyaz yaptık. Burada iki tane siyah, dört tane pembe, iki tane siyah, yedi tane beyaz olacak. Şimdi buradan siyahımızı başlıyoruz. iki tane siyah olacak.
Şimdi burada iki siyah, dört tane, altı tane pembe yapacağız. Şu beyazın üstünden itibaren bir tane de buraya gelecek. altı tane pembe, iki tane siyah, yedi tane beyaz. İkinci sıramızı yapıp gelelim. Üçüncü sıramızda altı tane beyaz yaptık. Bir tane siyah yaptık. Şimdi burada sarı rengimizi bağlayacağız. Hemen dip tarafa, karşıya. Şimdi burada iki tane sarı yapacağız. altı tane pembe rengimizi yapacağız. iki sarı, bir siyah, altı tane de beyaz yapacağız. Yapıp tekrar gelelim. Dördüncü sıramızda dört tane beyaz yaptık. Burada iki tane siyah yapacağız. üç tane sarı, altı tane pembe yapacağız. üç sarı, iki siyah, dört tane de beyaz yapacağız. Şimdi bu iki tane, bir tane olduğu zaman yürütmemize gerek yok. Bu şekilde alabilirsiniz. Şimdi bu sıramızda dört beyaz, iki siyah, üç sarı, altı pembe, üç tane sarı, iki siyah, dört tane de beyaz şeklinde yapalım. Tekrar gelelim. Beşinci sıramızda üç tane beyaz yaptık. Burada bir tane siyah yapacağız. Buradan beş tane sarı, altı tane pembe yapacağız. Burada tekrar beş tane siyah, e, sarı, buraya bir tane siyah, üç tane beyaz yapacağız. Buraya üç beyaz, bir siyah, beş tane sarı, altı pembe yapacağız. beş tane sarı, bir tane siyah, üç tane beyaz yapıp gelelim.
Altıncı sıramızda üç tane beyaz yaptık. Bir tane siyah. Burada dört tane sarı yaptım. Bir tane siyah. Altı tane pembe olacak. Burada yaptığımın aynısını buraya yapacağım. Bir siyah, dört tane sarı, bir tane siyah, buraya üç tane beyaz. Yapalım, tekrar gelelim. Yedinci sıramızda iki tane beyaz yaptım. Bir tane siyah, dört tane sarı, iki siyah. Burada altı tane tekrar pembe yapılacak. Burada yapılanların aynısı buraya e, yapılacak. iki siyah yapılacak. dört tane sarı, bir tane siyah, iki tane beyaz. Yapıp gelelim. Sekizinci sıramızda iki tane beyaz yaptık. Burada bir tane siyah, üç tane sarı yaptık. Burada pembe ipimizle işimiz kalmadı. Buradan bir birazcık uzun bırakarak keseceğiz. Arada kaybedeceğiz. on iki tane buradan başlayacağız. Şuraya kadar on iki tane siyah yapacağız. Bir on iki siyahtan sonra üç tane sarı, bir tane siyah, iki tane beyaz yapacağız. Yapıp tekrar gelelim. Dokuzuncu sıramızda bir tane beyaz yaptık, bir tane siyah. Şu arada şuraya kadar tam yirmi tane sarı yapacağız. Bir tane siyah, bir tane beyaz yapacağız. Dokuzuncu sıramızı da yapıp gelelim. Onuncu sıramızda bir tane beyaz yaptık, bir siyah, üç tane sarı yaptık. Burada dört tane siyah yapacağız. dört siyahtan sonra on üç tane sarı yapacağız. Bir tane siyah yapacağız, bir tane beyaz yapacağız. Onuncu sıramızı da yapıp tekrar gelelim. On birinci sıramızda bir tane beyaz yaptık, bir siyah, on iki tane sarı yapacağız buraya kadar. Burada bir tane siyah yapacağız. dört tane şu siyahın üstünü dört tane beyaz yapacağız. Buraya bir tane siyah yapacağız. Sarı, bir siyah, bir beyaz. Tekrar yapıp gelelim. on ikinci sıramızda bir tane beyaz yaptım. Bir tane siyah, bir tane sarı, bir tane siyah. Şimdi burada altı tane beyaz yapacağız. Bir tane siyah yapacağız. iki tane sarı yapacağız. Bir tane siyah, dört tane sarı, bir tane siyah, üç sarı, bir siyah, bir beyaz. Şimdi iki sıramız biraz karışık. Onun için çok dikkatli yapmanız gerekiyor. Ee, ekrandan da e, takip edebilirsiniz sıralamayı. Şimdi yapıp tekrar gelelim. on ikinci sıramızı karıştırmamanız için bir tekrar sayalım. Biraz karışık. Burada bir tane beyaz, bir tane siyah, bir tane sarı, bir tane siyah yaptık. altı tane burada beyaz, bir tane siyah, iki sarı, bir tane siyah, dört tane sarı, bir tane siyah, üç sarı, bir siyah, bir beyaz şeklinde yaptık on ikinci sıramızı. Şimdi on üçüncü sıramızı geçtik. on üçüncü sıramız da çok karışık. Onu da çok dikkatli bir şekilde yapmanız gerekiyor. O da sıralamamızda bir tane beyaz yapacağız, bir tane siyah yapacağız, dört tane sarı yapacağız, dört tane siyah yapacağız, üç tane sarı, bir tane siyah, iki beyaz, iki siyah, iki beyaz, bir siyah, bir sarı, bir siyah, bir beyaz şeklinde yapacağız. Şimdi yapalım, tekrar bir daha sayalım. on dördüncü sıramızı tekrar sayalım. Bir tane beyaz yaptık, bir siyah, bir sarı, bir tane siyah, iki tane beyaz, iki siyah, iki beyaz, bir siyah, üç sarı, dört tane siyah, dört tane sarı, bir tane siyah, bir tane de beyaz şeklinde yaptık. Şimdi on beşinci sıramıza geçtik. on beşinci sıramızda bir tane beyaz yapacağız, bir tane siyah yapacağız, bir tane sarı yapacağız, bir tane siyah, iki tane beyaz, iki tane siyah, iki tane beyaz, bir tane siyah, on bir tane sarı yapacağız, bir tane siyah, bir tane de beyaz yapacağız. Şimdi on beşinci sıramızı da yapıp tekrar gelelim. on altıncı sıramızda iki beyaz yaptık, bir tane siyah yaptım, on bir tane sarı, burada bir tane siyah, dört tane beyaz, bir tane siyah, bir tane sarı, bir siyah, iki beyaz yapacağız. on altıncı sıramızda yapıp tekrar gelelim. on yedinci sıramızda iki beyaz, bir siyah, iki sarı, dört siyah, on iki sarı, bir siyah, iki beyaz şeklinde yapacağız. on yedinci sıramızı da yapıp tekrar gelelim. on sekizinci sıramızda üç tane beyaz yaptım. Burada bir tane siyah yapacağız. on altı tane sarı yapacağız. Buradan bir tane siyah yapacağız. Sonra üç tane beyaz yapacağız. on altıncı, on sekizinci sıramızı da yapıp tekrar gelelim. on dokuzuncu sıramızda dört tane beyaz yaptık. Buraya bir tane siyah yapacağız. on dört tane sarı yapacağız. Buraya bir tane siyah, dört tane de beyaz yapıp tekrar gelelim. yirminci sıramızda beş tane beyaz yaptık. Buraya bir tane siyah yapacağız. on iki tane sarı yapacağız. Bir tane siyah, beş tane beyaz. yirminci sıramızı da yapıp gelelim.
yirmi birinci sıramızda altı tane beyaz yaptık. Buraya iki tane siyah yapacağız. sekiz tane sarı, şuradan iki tane siyah, altı tane beyaz yapacağız. yirmi birinci sıramızı da yapıp gelelim. yirmi birinci sıramızda buradan sarı ipimizi biraz e, kesiyoruz. İçinde yürütüp kaybediyoruz. Sarı ipten işimiz kalmadı. Şimdi buradan yirmi ikinci sıradayız. yirmi ikinci sırada e, yedi tane beyaz yaptık. Buradan şuraya kadar on tane siyah yapacağız. yedi tane beyaz yapacağız. Şimdi bundan sonraki yirmi üçüncü sıramızda da bir sıra beyaz renk öreceğiz. Sonra da kenarını yapıp bir köşesinden de size e, kenarının yapımını anlatacağım. Lifimizi bitireceğiz. Bir sonraki aşamaları yapıp tekrar gelelim. Bir sırada beyaz gittim. Kenarını da yaptım. Şuradan bir köşeden size kenarda nasıl yaptığımı göstereyim. Hepsini birlikte alıyoruz. dört tane çekip tepesine iki tane çekiyoruz. iki tane, iki tane çektik. iki zincir çekiyoruz. Köşe başına tekli fıstık yaptık. iki tane çekiyoruz araya. Karşıya dört tane zincir çektik hemen tepesine. iki zincir, hemen dibine, hemen karşı tarafa da iki tane, dört tane. iki, karşıya da iki tane, dört zincir, tepeye iki tane çekiyoruz. Hemen karşıdan sabitledik, çektik. Hemen kesiyoruz arkadan. Lifimizi bitirdik. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.